Herkese merhaba, ben Erhan Yiğit. Bugün 8. sınıflarda Present Perfect Tense konusunu işleyeceğiz. Present Perfect Tense'in yapısından, kullanım alanlarından, örneklerinden ve Simple Past'tan ne gibi farklılıkları var, onları inceleyeceğiz. Yapısına bakmadan önce Present Perfect Tense nedir? Ona dair ufak bir bilgi verecek olursak aslında şunları söyleyebiliriz. Present Perfect Tense tıpkı Simple Past gibi geçmiş zamana ait bir yapıdır. İkisinin arasındaki anlamsal farklara zaten birazdan bakacağız ama yapısından söz edecek olursak şunları söyleyebiliriz. Simple Past'ta fiilin ikinci halini kullanırken burada artık fiilin üçüncü halini kullanacağız. Bir fiil eğer Simple Past'ta düzenli çekimlenmişse, yani regular dediğimiz bir halde kullanılmışsa burada da regular, yani düzenli kullanılacak. Eğer düzensizse, yani irregular'sa burada da yine bizim karşımıza düzensiz bir şekilde çıkacak. Fiilin üçüncü halini kullanacağız dedim. Fakat burada ekstradan cümleye dahil olan have ve has yardımcı eylemleri olacak. Yapısıyla başlayacak olursak daha ayrıntılı bakalım. Olumlu cümleler, olumsuz cümleler ve soru cümleleri olarak 3 ana grupta ele alacak olursak. Birinci grupla başlıyorum. I, you, we, they ve he, she, it öznelerini birbirinden ayıracağız. I, you, we, they öznelerinden sonra have, he, she, it öznelerinden sonra ise has yardımcı fiilini kullanacağız. Her ikisinden sonra da fiilin üçüncü halini kullanacağız. Az önce de söylemiştim. Eğer fiil ikinci halinde düzenli çekimlenmişse üçüncü halinde de düzenli çekimlenecek. İkinci hali düzensizse üçüncü hali de düzensiz olacaktır. Örneklere baktığımızda daha iyi anlayacağız. Birinci örnekte I have finished my homework diyor. Ödevimi bitirdim diyor. Şimdi finish sözcüğü, yani finish fiili ikinci halinde de sonuna ed alarak bir geçmiş zamana uğradığı için üçüncü halinde de tekrardan düzenli bir fiil olduğu için haliyle ed alarak geçmiş zamana çekimlenecek. Yani present perfect tense'de yine bu şekilde kullanılacak. He has lost his book diyor. Baktık, has neyden kaynaklı geldi? He, she, it'ten kaynaklı has kullandık. Lose kaybetmektir. Burada lost kullanmamızın sebebi fiilin üçüncü halinde bunun kullanılmış olması. Fiillerin düzensiz olarak çekimlenen bütün fiillerin kendi başlarına bir ezberi vardır. Yani biz nasıl ikinci hallerindeki düzensiz hallerini ezberliyorsak üçüncü hallerindeki düzensiz durumlarını da ezberlemek zorundayız. They have seen the film. Yine buradaki have they'den kaynaklı kullandık. See fiilinin üçüncü halidir.
See görmektir. Seen de beraber kullandığımızda gördü veya gördüler, gördük oluyor. Artık öznemiz neyse ona göre cümlemizde söyleyeceğiz. Negatif cümlelere bakıyoruz. Yine I, you, we, they ve he, she cümle özneleri birbirinden ayrı. Fakat burada have ve has'den sonra kullandığımız not olumsuzluk eki ekstradan cümleye dahil olacak. Sonrasında getireceğimiz yine fiilin üçüncü hali. Aynen olduğumuz gibi kurallar geçerli. Yani bizim olumlu ve olumsuz cümlelerde yapmamız gereken tek şey, olumsuz bir cümle yaptığımızda have ve has'den sonra bir not olumsuzluk eki cümleye dahil etmemiz. Örneklere bakıyorum. I haven't sent my letter, yani mektubumu göndermedim, yollamadım. Send fiilinin üçüncü hali olduğu için, yani haliyle ezber bir bilgi olduğu için mecburen yine tekrar ediyorum. Fiillerin üçüncü halini ezberlemek zorundayız. Ne dedim? I have not'tır aslında bu. Ama ben bunu kısaca haven't diye de yazabilirim. I haven't sent my letter. Mektubumu göndermedim. She hasn't eaten anything. Yani hiçbir şey yemedi. Burada aslında has not'tır. Ama ben yine kısaltma olarak hasn't kullanabilirim. Eaten, eat fiilinin yani yemek fiilinin üçüncü halidir. Bundan dolayı üçüncü halini zaten konumuz gereği kullanmamız gerekiyordu. Haliyle de eaten kullandım. They have gone to London. Go fiilinin yani gitmek fiilinin üçüncü halidir. Yine konumuz gereği fiilin üçüncü halini kullandım. Tabi burada haven't olacak. Question bölümü yani soru bölümüne baktığımızda özne ve yardımcı fiil yer değiştirecek. Yani bizim yukarılarda yapmış olduğumuz olumlu cümlelerde ve olumsuz cümlelerde yapmış olduğumuz kurallardaki have ve özne tamamıyla yer değiştirecek. Have veya has cümlenin başına gelecek. Özne cümlede ikinci konumda yer alacak ve sonrasında fiil tekrardan üçüncü konumda yer alıp bu şekilde de bir soru cümlesi hazırlamış olacağız. Örnek cümlelere baktığımızda have they worked, çalıştılar mı diye soruyoruz. Work fiilinin ikinci hali yine ed ile çekimlendiği için, yani düzenli bir fiil olduğu için haliyle üçüncü hali de düzenli olacaktır. Ve bundan kaynaklı ed kullanacağız burada. Has she için yine fiilin üçüncü halini burada kullanmamız gerekecek. Have you read this book? Burada read birinci halidir ama biz burada tamamıyla cümlenin, daha doğrusu kelimenin telaffuzuyla burada fiilin üçüncü halini belli edeceğiz. Eğer birinci halini kullanmak istersek read diyeceğiz. Üçüncü halini kullanmak istersek de bunun için read diyeceğiz.
Tekrar ediyorum. Yapısı gereği cümleler olumlu, olumsuz ve soru cümleleri olarak 3 sınıfta incelenecek. I, you, we, they özneleriyle beraber have artı fiilin 3. hali, he, she, it özneleriyle beraber has artı fiilin 3. halini kullanacağız. Olumsuz cümlelerde I, you, we, they öznelerinden sonra have, sonrasında cümleye dahil olan bir not, daha sonrasında yine fiilin 3. hali, he, she, it öznelerinden sonra has, sonrasında yine bir olumsuzluk eki olarak belirttiğimiz not ve tekrardan fiilin 3. halini kullanacağız. Soru cümlelerinde öznem ve yardımcı eylemim yer değiştirecek. Yardımcı eylem cümlenin başına gelecek. I, you, we, they özneleri artık hangisini kullanacaksak ikinci konuma, fiil ise yine üçüncü halini kullanarak kullanmış olduğumuz buradaki fiilde yine cümlede üçüncü sıraya gelerek bir soru cümlesi hazırlamış olacağız. Sonrasında Present Perfect Tense'de az önce de bahsetmiştim ben. Eğer bir fiil düzenli ise düzenlidir diyeceğiz. Yani ikinci halinde düzenli ise üçüncü halinde de düzenlidir. İkinci hali düzensizse üçüncü hali de düzensizdir diyeceğiz. Şimdi baktığımızda ilk bölümde regular verbs, yani düzenli fiiller. Şimdi clean temizlemektir. Clean fiilinin ikinci hali de cleaned'tir. Üçüncü hali de cleaned'tir. Finish bitirmektir. Burada baktığımızda düzenli bir fiil olduğu için sonuna ed alması gerekiyor. Bunu simple past konusunda anlatmıştık. Finish haliyle ed aldı ikinci halinde. Bundan kaynaklı üçüncü halinde de ed alacak. Start fiili, yani başlamak fiili yine düzenli bir fiil olduğu için haliyle düzenli olarak bahsettiğimiz için tıpkı ikisi gibi sonuna ed aldığından kaynaklı fiilin üçüncü halinde de yine ed alacaktır. Geldik irregular verbs'e, yani düzensiz fiillere. Şimdi bunları iki sınıfa ayırdık. Birinci sınıf ve ikinci sınıf. Birinci sınıf olarak baktığımız grup ikinci hali ve üçüncü hali hiçbir şekilde değişikliğe uğramayan ancak birinci hali farklı olan fiillerden bahsederken bunları kullanacağız. Buy satın almaktır. İkinci haline çevirdiğimizde bought diyoruz. Üçüncü haline çevirdiğimizde de bought diyoruz. Have sahip olmaktır. İkinci haliyle kullandığımızda, yani simple past'la beraber kullandığımızda yine had diyorduk. Fiilin üçüncü haliyle beraber, yani present perfect tense'le kullandığımızda da yine had diyeceğiz. O zaman ben bunlar için aynı kalanlar diyebilirim. Buraya geldim.
Şimdi burada üçü de birbirinden farklı. Yani fiilin birinci hali de, ikinci hali de, üçüncü hali de birbirlerinden tamamıyla farklı. Fall düşmek demektir birinci hali. İkinci hali yani simple past'la beraber kullandığımızda fell olacak. Üçüncü haliyle beraber kullandığımızda da fallen olacak. Break kırmak, bozmak, bozulmak anlamına gelir. İkinci haliyle yani simple past'la beraber kullandığımızda broke diyeceğim. Üçüncü haliyle beraber kullandığımızda yani present perfect tense ile beraber kullandığımızda da broken diyeceğim. See görmektir. İkinci haliyle beraber kullandığımızda, yine tekrar ediyorum, aslında simple past haliyle kullandığımızda saw diyeceğim. Üçüncü haliyle beraber kullandığımızda da seen diyeceğim. O zaman bunlara da farklı yani değişken diyeceğim.